Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Alanya Aşevi merkezimizdeyiz. Burası Antalya merkezden sonraki en büyük aşevimiz. Gelin birlikte dağıtımları görelim. Şu an Mustafa Ustam'la beraberiz. Mustafa Ustam, her sabah mutfağa girmeden önce neler yapıyoruz?
Sabah geldiğim zaman eldivenlerimizi, bonemizi, maskemizi takıyoruz. İşimize başlıyoruz.
Takalım beraber. Bütün ekipmanlarımızı taktığımıza göre içeri geçebiliriz, değil mi?
Evet, mutfağa evet geçebiliriz tabii. Buyurun.
Evet, şu an ekipmanlarımızı da giydik, mutfaktayız. Ustam, şimdi neler yapıyoruz burada?
Şimdi yemeklerimizi pişirdik. Şu anda servis yapıyoruz. Servise kaplara katıp arabalara verip dışarı servise gidiyoruz.
Şeker hastası çocuğumuz var, insülin bağımlısı, 6-7 yaşında. Kızım var %90 engelli, kalp hastası. Bir yere gidemiyorum. Allah razı olsun Muhittin Böceğimizle.
Aşevinde toplam 450'ye yakın vatandaşımıza yemek gönderiyoruz. Daha çok kimsesi olmayan, yemek yapabilecek gücü olmayan vatandaşlarımıza yemek talebinde bulundukları zaman biz de yemeklerimizi gönderiyoruz.
Evimizin önüne kadar evimize getiriyor Muhittin Böceğimiz. Allah razı olsun.
Ayağımıza yemek getiren olmadı. Allah bin kere razı olsun. Belediye Başkanımız Muhittin Böceğe yürekten teşekkür ediyoruz. Büyük bir hizmet. Biz memnunuz. Şoförlerimizde de memnunuz. Getirene de memnunuz. Gönlümüze göre geliyor yani.
Muhittin Böceğe yemek gönderdiği için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun diyorum.
Antalya için çalışıyoruz.